Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere PES 2021 için yeni sinematik girişi nasıl indireceğinizi ve kuracağınızı göstereceğim. Bu sinematik giriş yamasını yapabilmemiz için iki şeye ihtiyacımız var. Birisi T99 v8 yaması, biri de Sider programı. Sider programının indirme linkini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Eğer sizlerde yüklü değilse Sider'ı yükledikten sonra videonun geri kalanını izlemenizi tavsiye ediyorum. T99 v8 yamasının da yine aynı şekilde kurulum videosunu açıklamalara bırakacağım. Oradan izleyip bu yamayı kurduktan sonra bu sinematik giriş yamasını yapmaya başlayabileceksiniz. Şimdi yama kurulum ve indirme kısmına geçelim. <clears throat> İlk olarak videonun açıklama kısmında yine sizle 3 tane link paylaşacağım. Bu 3 link part 1'den 3'e kadar olan şekilde sıralanacak. Hepsi yaklaşık ortalama 2 GB'lık bir boyuta sahip. Modsire sitesi üstünden paylaşılan linkler bunlar. Ben örnek olması için sadece bir tanesini indirmesini göstereceğim. İndirme işlemine başlayabilmemiz için buradaki Generate Link kısmına bir kere tıklayacağız. Site içinde bir süre beklememiz gerekiyor. Daha sonra Download Link kısmı açılıyor. Buna tıklayacağız. Buradaki Download yazısına bir kere tıkladığımızda indirme işlemi başlayacak. Dediğim gibi bu 3 partında indirme şekli birebir aynı. Herhangi bir farklılıkla karşılaşmayacaksınız. Site içinde reklamlar gelebilir. Bu reklamlara dikkat edip indirmeyi kolaylıkla tamamlayabilirsiniz. Bu indirme işlemini tamamladıktan sonra ben şöyle daha önceden indirmiştim. İndirme işlemi tamamlamıştım daha doğrusu videoda sizleri bekletmemek adına. 3 tane RAR dosyası göreceksiniz karşınızda. Buradan part 1 hangisi ise onun üstüne sağ tıklayıp WinRAR'la klasöre ayıkla veya buraya ayıkla seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Zaten RAR'dan çıkarırken herhangi bir şifre vesaire istemeyecektir sizlerden de. Daha sonra bu çıkardığımız klasörün içine giriyoruz. Bunu atacağımız yere girmek için de masa üstündeki oyunun kısa yoluna sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Burada gördüğünüz gibi Sider klasörü var. Sider klasörünün içine giriyoruz. Ve buradaki sadece content ve modules yazan klasörleri buradan kesip bu kısma taşıyabiliriz ya yapıştır seçeneğini kullanabiliriz. Şimdi bu işlem tamamlandı ama yamanın kurulumu bitmedi. Yapmamız gereken bir işlem, buradaki Sider'ın yapılandırma ayarlarından attığımız yamayı aktif etmemiz gerekiyor. Bunun için de buradaki metin belgesine çift tıklayarak açacağız.
Sider'a yazılacak kısmı var. Ben bunu yine açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan direkt gördüğünüz bu yazıyı kopyalayıp bu Lua modül kısmında herhangi bir yere Enter'la bir boşluk bırakacaksınız. Ve bu kopyaladığınız yazıyı bu kısma yapıştıracaksınız. Dosya adını değiştirmediğiniz sürece, yani Lua modülünün adını değiştirmediğiniz sürece oyununuzda aktif olmayacaktır. Attığımız bu sinematik giriş yaması. Daha sonra bu kısmı direkt kapatmak yerine buradaki dosya kısmından bunu kaydet dememiz gerekiyor. Bu şekilde aktifleştirebilirsiniz. Kaydet dediğinizde herhangi bir hata alırsanız bunu yine dosya kısmından farklı kaydet deyip masa üstüne kaydedebilir. Daha sonra o masa üstündeki yapılandırma ayarlarını bu kısma atıp dosyaları değiştir derseniz yine aynı yola çıkacaktır. Bir şey değişmeyecektir. Oyunu direkt masa üstünden açmamanız gerekiyor. Yamanın doğru bir şekilde çalışabilmesi için. Burada Sider'ın uygulaması var gördüğünüz gibi. Buna sağ tıklayacağız. Yönetici olarak çalıştır diyeceğiz ve gelen seçeneğe evet diyeceğiz. Bu kısımda zaten PES 21 çıkıyor karşımıza. Bu şekilde oyuna girmemiz gerekiyor. Aksi takdirde yamanın çalışmadığını göreceksiniz. Buradaki PES 21'e yine çift tıklayarak veya sağ tık yönetici olarak çalıştır diyerek oyuna giriş yapabileceksiniz. Şimdi yamanın sorunsuz bir şekilde kurulduğunu ve oyun içinde nasıl bir farklılık yaptığını göstermek adına beraber bir de oyun içi görüntülerine bakabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yamamız sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ben video süresini uzun tutmamak adına bütün sinematik girişleri göstermeyeceğim sizlere. Bir kısım sinematik giriş animasyonlarını göstereceğim. Video içerisinde yer vereceğim. Geri kalanı da sizlerin keşfine bırakacağım. Yamanın kurulumu ve tanıtımı bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sorunla karşılaşırsanız yorumlar kısmında dile getirmeniz halinde elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın diyerek sizlere oyun içi görüntülerle yalnız bırakıyorum.